Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Samsung'un giriş orta segment arasında konumlandırılan M31 akıllı telefonunu inceliyoruz. Telefon özellikle 6000 mAh'lik piliyle ön plana çıkıyor. Marka da zaten sıklıkla bu durumun altını çizerek M31 kullanıcılarına uzun bir pil ömrü vaat ediyor. Telefonu olabildiğince uzun süre deneyimlemeye çalıştık. İsterseniz lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Telefon böyle bir kutuyla kullanıcı beğenisine sunuluyor. En azından tasarım anlamında pek çok kullanıcıyı tatmin etmeyeceğini tahmin etmek zor değil. Fakat Samsung'un da giriş orta segment klasmanındaki telefonları için böyle düşük maliyetli paketlemeler tercih ettiğini de biliyoruz. Telefon kırmızı, siyah ve mavi renk seçenekleriyle piyasaya sürüldü. Kutusundan 15 Watt'lık bir şarj adaptörü, USB-C şarj kablosu ve kulaklıkla çıkıyor. Kulaklık çok kaliteli bir yan ürün izlenimi vermese de gene orta segmentte bir telefon için de oldukça normal karşıladık açıkçası. Telefonun arka yüzüne baktığımızda dörtlü bir kamera dizilimi mevcut. Büyük bir kamera kurulumu olmasına rağmen rahatsız edici bir çıkıntısı yok. Ben yüzeylere koyarken herhangi bir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Arkada ayrıca bir parmak izi sensörü de mevcut. Parmak izi sensörü telefondaki yüz tanıma teknolojisini de destekliyor. Fakat yüz tanıma teknolojisinin parmak izi sensörüne göre biraz daha yavaş çalıştığını belirtmekte fayda var. Parmak izi sensörünün de benzer şekilde daha hızlı çalıştığı telefonlar deneyimlemiştik ve hepsi de aynı segmentte telefonlardı. Bununla birlikte telefonu elimde tuttuğumda parmak izi sensörüne ulaşmakta da biraz güçlük yaşadım. Bu şekilde bir sıkıntı yok ama tekrardan düzeltmek istediğimde ikinci bir el yardımı istiyor mutlaka. Telefonun sağ kısmına baktığımızda bir tane ses açma kapama tuşu ve bir tane de kilit tuşu görüyoruz. Sol kısımda ise microSD kart ve sim kart yerleştirmek için ayrı bir alan mevcut. Çift sim kartlı olarak telefonu kullanabiliyorsunuz. Fakat bazı akıllı telefonlarda olduğu gibi çift sim kart kullandığınızda hafızadan feragat etmek zorunda kalmıyorsunuz. Çift sim kartla kullansanız da telefonu microSD kart yerleştirdiğinizde 128 GB'lık hafızayı 512 GB'a kadar çıkarabiliyorsunuz. Alt kısımda ise bir adet Type-C kablo girişi, bir tane de 3.5 mm'lik kulaklık kablosu girişi görüyoruz. Jack girişi yani. Samsung'un burada bazı akıllı telefonlarda olduğu gibi jack girişini kaldırma modasını takip etmediğini de görüyoruz. Bu da kulaklığı ayrı girişte kullanmak isteyen kullanıcılar için iyi bir alternatif sunuyor. Telefon ayrıca 6 GB'lık bir RAM'e sahip. Bu da ekranlarda aynı anda birçok işi çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz anlamına geliyor. Bununla birlikte Türkiye'de Exynos 7 9611 işlemciyle satışa sunulduğunu görüyoruz. Samsung'un bazı telefonları yurt dışında Snapdragon işlemciyle satışa sunulurken Türkiye'de genellikle Exynos işlemciyi tercih ettiğini de belirtmekte fayda var. Giriş orta segment bir telefon için Exynos çok büyük bir challenge olmasa da ben Asphalt 9 oynarken bazı donma ve kasma anları yaşadım açıkçası. Özellikle oyunun yüksek grafikli anlarında rahatsız edici kasma problemleri oldu. Dolayısıyla ben kullanıcı olarak 2500-3000 lira bandında orta segment bir telefon alayım ve çok iyi oyun oynayayım diyecek olsaydım belki Samsung M31'i tercih etmeyebilirdim.
Samsung M31 60 Hz ekran tazeleme performansı ve Full HD Plus ekran çözünürlüğüne sahip. Artık orta segment pek çok telefonun 60 Hz ekran tazeleme performansına sahip olduğunu biliyoruz. Fakat oyundaki kasmaları da göz önüne alırsak bu performansın artık özellikle yüksek grafikli oyunlar için yeterli gelmediğini de görebiliyoruz açıkçası. Diğer yandan oyun performansında sıkıntı yaşamış olsam da içerik izlerken görüntü kalitesi beni oldukça tatmin etti. Renklerde veya canlılık performansında herhangi bir bozulma yaşamadım. 6.4 inçlik ekran boyutu ve Super OLED ekran teknolojisi de bu durumu destekliyor tabii ki. Ayrıca telefon Android'in en güncel sürümü Android 10 işletim sistemiyle birlikte geliyor. Bu da telefonu aldıktan sonra uzun bir süre işletim sistemi güncellemesi beklemeyeceğiniz ya da uzun bir süre yazılım desteği alacağınız anlamına da geliyor. Kamera modülüne gelecek olursak kamera modülü bir adet 64 megapiksel, bir adet 8 ve 2 adet de 5'er megapiksel kamera lensine sahip. En sağdaki lens 5 megapiksellik bir makro lens aslında. Belli bir objeye 5 santim yakınlığına kadar fotoğraf çekebilmenizi sağlıyor. Objeye telefonu yaklaştırdığınızda zaten telefon sizi 3-4 santim uzaklıkta tutmanız konusunda da uyarıyor. Sol üstteki lens ise 5 megapiksellik bir derinlik kamerası. Orta kamerada aslında 64 megapiksellik bir ana kamera ve telefonun görüntü teknolojisiyle ilgili iddiasını en çok ortaya koyan kamera olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle gene Pro modunda da çok kaliteli görüntüler verebiliyor. En alttaki kameranın da 8 megapiksellik bir ekstra geniş açı kamera olduğunu hatırlatalım. Ön kamera ise 32 megapiksel çözünürlük sunuyor ve su damlası şeklinde. Son zamanlardaki akıllı telefon trendlerini takip eden şekilde ekranda çok fazla yer kaplamadığını da görüyoruz. Dolayısıyla ben herhangi bir görüntü izlerken ya da içerik izlerken bir sıkıntı yaşamadım. Arka kapak sesten de anlaşılabileceği üzere plastik. Aynı zamanda yansımalarda da biraz parmak izi lekesi belli ediyor. Benim fotoğraf çekme deneyimimde yaşadığım en büyük problemlerden bir tanesi özellikle kaliteli bir görüntü yakalamaya çalışırken kameranın objeyi ya da söz konusu görüntüyü biraz daha geç odaklaması oldu. Onun dışında farklı mod ve ışıklarda oldukça kaliteli yakalayabildiğimiz görüntüler mevcut. Özellikle standart fotoğraf modunda çektiğim bir objeyi daha sonra Pro modunda çektiğimde neredeyse sonrasında filtrelenmiş ya da photoshoplanmış gibi bir etki yakaladım. Benzer şekilde gece modunda ve standart modda çektiğim fotoğraflarda da ciddi farklar vardı. Özellikle de kötü bir ışık ortamında çekiyorsam. Gece modundaki telefonu sabit tutma zorunluluğu ve işleme süresi beni açıkçası çok fazla rahatsız etmedi. Sonuç 2000-3000 lira bandındaki bir telefon için oldukça iyi. Sıfır ışığa yakın bir ortamda ise gece modu neredeyse işe yaramıyor diyebiliriz. Video çekiminde ise renk ve görüntü kalitesi beni oldukça memnun etse de optik görüntü sabitleyici olmaması açıkçası çok fazla rahatsız etti. Optik görüntü sabitleyici aslında kullanıcıların elleri titrediği zaman görüntünün sabitlenmesini sağlayan ve titreşimi azaltan bir teknoloji. Benim yaptığım bazı video çekimlerinde atlama hissi veren bariz dalgalanmalar vardı.
Batarya ise telefonla ilgili muhtemelen en çok merak edilen konulardan biri. 6000 mAh'lik batarya cidden pek çok kişiyi heyecanlandırıyor. Biz %0'dan %100'e ne kadar sürede şarj olabildiğini test ettik. İlk 10 dakikada %6'ya, ilk 20 dakikada ise %17'ye yükselmiş. 1,5 saatte de %50 seviyelerini görmüş. Tam olarak 3 saat 5 dakikada ise %100 şarj olabildi. Batarya uzun bir pil ömrü vaat ediyor olsa da oldukça uzun bir sürede şarj oluyor. Dolayısıyla 6000 mAh'lik batarya için kutuya 15 Watt'tan daha güçlü bir şarj adaptörü konulsa daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyoruz. Oyun ve videodaki batarya performansı içinse ayrı bir test gerçekleştirdik. Parlaklık full, Wi-Fi açık ve yakın alan iletişimi aktifken %86 şarjla yaklaşık 7 saatlik bir video başlatıp test ettik. 7 saat sonunda şarj seviyesi yaklaşık %25 seviyelerine indi. Şarj %25 civarındayken de 20-30 dakika aralığında bir oyun oynadık. Bu durumda da %19 seviyesine kadar indi. Aynı zamanda 2 günden fazla süredir de hiç şarj etmememize rağmen %15 seviyelerinde şu anda. Yazılım performansının da etkisiyle batarya inanılmaz şaşırtıcı bir performans sergilememiş olsa da telefonun uzun pil ömrü ve prizle vedalaşmak isteyen kullanıcıları tatmin edeceği kesin. Telefonun ağırlığını ise ben bataryaya göre oldukça iyi buldum. Özellikle 5000-5300 mAh seviyesindeki bataryaya sahip telefonlarda içerik izlerken benim kolumun çok daha fazla ağrıdığını biliyorum. Samsung'un giriş orta segment modeli M31 ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kapatmadan Şubat ayında piyasaya sürülen telefonun şu anda yetkili satıcılarda 2800-3000 lira aralığındaki bir fiyat etiketiyle satıldığını da hatırlatalım. Umarız beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda telefonla ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşçakalın.